Ankara-Çorum Karayolu'nun 19. kilometresinde kavak yüklü traktör kantarda ağırlık kontrolü yaptırdı. Bu sırada traktörün çevresinde oynayan kantar işletmesi çalışanının oğlu minik Şakir Selim araca takılı kepçeye saklandı.
Tek sıra, yavaş geçelim.
Ercan E'nin kullandığı traktör kontrollerinin ardından yola çıktı. Hareket eden traktörün kepçesinden düşen minik çocuk aracın altında kaldı. Çevredeki sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine giden ekipler Selim'in hayatını kaybettiğini belirledi. Küçük çocuğun cenazesi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından Hitit Üniversitesi Çorum Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Organize sanayi bölgesi yakınlarında gözaltına alınan sürücünün küçük çocuğu görmediğini ve kazadan haberi olmadığını söylediği öğrenildi.